En bağışlayıcı ve en merhametli olan Allah'ın adıyla, güneşin karanlığı yarıp doğması, ayın on gecelik evreleri, çift ve tek tüm günler ve her gecenin geçip bitmesi, Allah'ın bildirdiği gerçeklere şahittir. Doğrusu, bu ilahi kitapta, Kur'an'da akıl sahipleri için yeminler vardır. Ey elçi! Rabbinin İslam'ı ısrarla inkar eden Ad toplumuna, beldeler arasında benzeri yaratılmamış eşsiz güzellikte bulunan ve sütunlar sahibi olan İrem toplumuna, vadilerdeki kayaları oyup binalar yapan Semud toplumuna ve piramitler sahibi olan Firavun'a ve onun beraberinde olanlara ne yaptığını, yani onları nasıl cezalandırıp yok ettiğini biliyorsun. Çünkü onlar kendi beldelerinde Allah'a karşı azgınlaştılar ve oralarda bozgunculuğu artırdılar. Ama ey elçi, Rabbin onlara ceza kamçısını indirdi. Şüphesiz ki Rabbin her şeyi gözetendir, görendir. Buna rağmen Rableri olan Allah bazı insanları ikramlar ve nimetler vererek sınadığında, onlar, bu dünya hayatında sınandıklarını unutup, Rabbim bana üstünlük verdi derler. Allah onları daha az nimetler vererek sınadığında ise, onlar, Rabbim bana haksızlık etti derler. Ama ey putperest, müşrik Araplar! Siz ahirete, ahiretteki hesaba inanmıyorsunuz. Yetime, kimsesize ikramda bulunmak istemiyorsunuz. Yoksulu doyurmaya teşvik etmiyorsunuz. Açgözlülük ederek zayıf durumda olan kimselerin miras payını yiyorsunuz ve servet biriktirmeyi çok seviyorsunuz. Ama ey elçi, yeryüzü paramparça olduğunda, Rabbin hükmetmeye geldiğinde ve melekler sırayla dizildiğinde, işte o gün cehennem İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlerin önüne getirilecektir. O gün İslam'ı ısrarla inkar eden insanlar da gerçekleri düşünüp anlayacaktır. Ama ahirette, iş işten geçtikten sonra öğüt almanın onlara hiçbir yararı olmayacaktır. Onlar, keşke dünyadayken ahiret hayatım için iyi işler yapmış olsaydım diyecektir. Çünkü o gün Allah'ın cezası benzersiz ve çok şiddetli olacaktır. Ey İslam'a inanıp kalbi huzur bulan kimseler! Siz ondan razı, o da sizden razı olarak, Rabbinize dönün, yönelin, İslam'a gönülden inanan kullarımın arasına katılın ve ahirette cennetime girin.